Abla bunları aldığımızı gördüler.
Nisa üst cam açık.
Abla kedi yukarıda geziyor.
Nisa Hulk da senin tarafa geldi.
Abla kedi aşağı mı indi?
Nisa Hulk bagajı açtı.
Acaba bagajdan mı içeri girecek?
Nisa bagaja oturdular.
Abla eğil.
Nisa bagajı kapattılar. Nisa.
Abla bu tarafa geldiler. Aa abla aklıma fikir geldi.
Ne geldi Nisa, çabuk söyle.
Bu abur cuburları üst camdan atacağız.
Ben Nisa atacağım malzemeleri.
Al abla sürpriz yumurta.
Nisa çabuk ol.
Abla bitmedi mi daha?
Koydum Nisa hepsini.
Abla hangilerini alıyor?
Nisa galiba seçiyor şu anda.
Abla kalanları da Hulk'a verelim.
Nisa Hulk nerede?
Abla arabanın önünde.
Tamam Nisa, bu kalanları da Hulk'a vereceğiz.
Abla yukarıdan kim alacak onları?
Dur Nisa, ben alırım.
Abla ver onları. Hulk bu tarafta, ben atacağım. Hadi abla çabuk ol, Hulk geliyor. Abla Hulk bu tarafta, pencereden atacağım.
Abla attım hepsini.
Ee niye almadı bu?
Abla bilmiyorum ki attım, senin dediğini yaptım.
Nisa baksana aldı mı?
Tamam bakıyorum. Abla hepsini almış ama hala gitmedi.
Eyvah ne yapacağız Nisa? Nisa şoför koltuğuna gidiyor.
Abla arabaya binecek.
Nisa ne yapacağız?
Abla bilmiyorum, hiçbir planım yok.
Aa Nisa.
Ne oldu?
Arabanın anahtarı üzerinde.
Abla bu arabaya binerse kesin çalıştırır.
Bu arabayı kaçırır. Nisa arabaya biniyor, sakın sesini çıkarma. Arabaya bindi Nisa.
Sessiz ol abla. Abla ne yapıyor bu?
Nisa üst camdan dışarı çıktı.
Abla yukarıda ne arıyor? Abla içeri girmeden arabadan çıkalım mı?
Nisa arabadan kaçalım, arabaya kilitleyelim.
Ama önce arabanın anahtarını alalım.
Tamam Nisa ben alırım. Nisa aldım.
Tamam abla, içeri girmeden çıkalım. Abla kilitle kapıları.
Tamam Nisa kilitliyorum.
Aa abla aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Nisa?
Abla beni izle.
Nisa kutuyu ne yapacaksın?
Bekle ve gör abla. Oo tam da kafasına girdi.
Nisa nasıl soktun kafasına? Nisa kutudan çıktı.
Abla galiba daha da sinirlendirdik.
Evet Nisa arabanın tepesine çıkıyor. Nisa koş beni takip et.
Nisa içeri bindi.
Abla anahtarı aldık. Nasıl çalıştıracak?
Bilmiyorum ki Nisa bindi oturdu. Nisa saklan etrafa bakıyor.
Abla arabayı çalıştırdı.
Hareket ettiremez herhalde.
Abla gidiyor. Abla arabayı götürüyor.
Nisa koş, arabayı kaçırıyor. Koş Nisa koş.
Eyvah gitti araba. Abla herkes nereye gitti?
Nisa bilmiyorum, herkes bir anda kayboldu.
Abla karşıdan gelen ne?
Nisa sarı el.
Nereden çıktı bu?
Nisa nörfleri su doldur.
Doldur abla.
Tamam. Nisa geliyor sarı el, doldur.
Benim de oldu abla.
Nisa harikasın. Sarı ele gününü gösterelim. Nisa benim nörf doldu.
Benimki de. Abla sonra insanları kovalıyor.
Herkesi kovalıyor Nisa.
Abla bu taraftakileri de kovalıyor. Bizi görmedi.
Evet. Nisa biz ne yapacağız? Kalıp savaşalım mı?
Vallahi abla bu tarafa doğru geliyor.
Nisa sık bakalım işe yarıyor mu?
Tamam. Yarıyor.
Oo Nisa çok iyi.
Abla sarı bizi gördü.
Nisa şu tarafa doğru.
Anne. Abla geliyor.
Hadi Nisa gözükmememiz lazım.
Sarı nerede abla?
Nereye gitti? Orada. Nisa koş.
Ablam nerede ya? O oradaymış.
Nisa kıpırdama, bize doğru geliyor.
Abla sarı şu çocuğun yanına gidiyor.
Ne yapacak ona?
Bilmiyorum ki yanına doğru gidiyor.
Nisa sularını kontrol et, dolu olsun.
Tamam.
Abla bizim yanımıza geliyordu, vazgeçti.
Evet.
Geldi.
Aa şimdi diğer çocuğun yanına gidiyor. Ne yapacak acaba?
Abla bizi gördü.
Ne oldu? Bismillah. Geliyor geliyor. Nisa bize doğru geliyor şimdi. Ölecek şimdi. Gel.
Abla geldi. Abla neredesin?
Nisa ben buradayım. Sen neredesin?
Abla ben galiba kumun içindeyim.
Ee, ben de kumun içindeyim. Ne?
Ha? Abla Sarıyer nerede?
Nisa bilmiyorum ki bizi buraya gömdü.
Abla! Abla kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa çıkalım şuradan.
Abla benim çıkmıyor.
Of Nisa benimki de çıkmıyor ya.
Abla o sarı el geliyor.
Hani nerede? Aa Nisa bu tarafa geliyor.
Kıpırdama abla, görmesin.
Nisa zaten kıpırdayamıyorum ki.
Ha doğru ya.
Ne istiyorsun be?
Evet ne istiyorsun?
Vallahi beni kaldırma. Nerf alırsam kovalarım seni.
Evet onu kaldırma, kovalar seni. Abla benim elim çıktı, ne yapayım?
Elin çıktı mı?
Evet abla elimi çıkardım. Ana bir tane daha çıktı.
Nisa sarı el nerede?
Abla bilmiyorum, ortada yok.
Nisa o zaman sen dışarı çıkabilirsin.
Deneyeyim. Oha ayağım çıktı.
Abla galiba ben çıkıyorum.
Nisa sen çıkıyorsun. Sarı el gelmeden çık. Gel bakalım gel. Şunun tipe bak. Gel bakalım nelerle karşılaşacaksın. Yaklaş yaklaş yaklaş. Ne oldu Nisa'yı mı arıyorsun? Nerede? Ne oldu bulamıyor musun? Yerini söyleyeyim mi sana? Arkana bak.
Ne oldu?
Daha demin milleti korkutuyordun.
Bırakalım abla böyle kalsın, hadi gidelim. Abla her yerdeler.
Aynen Nisa ver.
Al abla.
Başlayalım hadi Nisa.
Abla hepsini yakalayabilecek miyiz?
Bilmiyorum, deneyeceğiz Nisa. Çalıştır Nisa.
Çalıştı. Abla içine çekti, evdekileri almayalım.
Nisa kapı açık.
Gidelim. Al abla burada.
Nisa çalıştır.
Dur abla çalıştırıyorum. Çalıştı. Abla bundan kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Başlıyoruz Nisa.
Abla olacak olacak.
İçeriden sesler geliyor Nisa.
Hadi abla yakala şunu. Çek içine.
Bu biraz büyükmüş Nisa ya.
Hadi abla bas gaza. Düşecek.
Nisa yakaladım, kıpırdayamıyor.
Çek içine abla.
Nisa yakaladım.
Çek. Oo bu da tamam. Bizim odada bir tane daha var. Yürü abla.
Yürü Nisa.
Sola dön abla. Burada.
Nisa bu tarafa geç. Hadi hadi. Bize bakmıyorken bunu değerlendirelim.
Abla bu da kardeşi mi?
Benziyor. Nisa çalıştır deyince çalıştır. Bekle bir saniye.
Abla bunların hepsi aile mi ya?
Ne olduklarını öğreneceğiz birazdan. Heh, tamam hazır. Çalıştır.
Oo abla. Bu makine çok güçlüymüş.
Abla nasıl çekiyor? Abla biz iyi takım olduk ha. Hadi abla az kaldı, çekiyorsun.
Evet Nisa yakalıyorum.
Ay çekti. Abla kıpırdayamıyor.
Heh, bu da tamamdır.
Bunu da yakaladık ya. Hı, abla salonda da var.
Yürü Nisa.
Abla burada.
Nisa bundan kaç tane var ya?
Bilmiyorum, her yerdeler.
Nisa burada niye iki tane?
Evet ya abla, burada iki tane var.
Olsun, biz de ikisini yakalarız.
Abla ilk önce bunu yakala.
Nisa çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım sen de gel. Nisa biraz daha güç ver.
Tamam abla. Abla sonuna kadar getirdim.
Tamam Nisa. Bu bayağı güçlüymüş ya Nisa.
Aa abla dondu kaldı, devam et.
Heh, tamam oluyor. Bu da tamam Nisa.
Yeah. Abla şuna çevir. Hadi abla az kaldı, olacak abla.
Ya Nisa bu yerinden bile oynamıyor.
Abla aklıma fikir geldi, bekle.
Nereye gitti bu ya?
Abla bak. Daha uzun olması için.
Sok içine. Nisa işe yarar mı bu?
Evet.
Oo nasıl uzadı Nisa?
Hadi abla yakala şunu.
Tamam Nisa.
Abla sallanıyor, gelecek. Abla işe yaradı. Abla tam orada tut, geliyor.
Yakaladım Nisa.
Evet abla yakaladın. Hı. Abla oraya bak.
Nisa.
Ne oldu?
Mutfağa kaç.
Ne zaman?
Şimdi.
Abla kaç taneydi gördün mü?
Bir sürüydü Nisa.
Ee biz beni yakalayın derken bir sürü geldi. Şimdi ne yapacağız?
Nisa şu dolapta ne var?
Dondurma var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, birkaç tane var.
Getirsene.
Oo! Oo, bunlar var. Götüreyim mi?
Getir getir.
Aa, ne yapacaksın? Abla ne yapıyorsun? Yeseydik. Ne yaptın? Of ya, dondurmalarım gitti.
Neyse Nisa diğer kapıdan çıkalım. Hadi beni takip et.
Ne yapacağız?
Yürü görürsün.
Abla ne yapıyorlar?
Kavga ediyorlar Nisa.
Dondurma için kavga ediyorlar. Abla birisi bu tarafa bakıyor.
Evet Nisa, o da içeriye katıldığı zaman çıkacağız.
Ama buraya bakıyor. Ama çıkamadık ya, burada kaldık.
Ne yapacağız? Nisa şuralara baksana, bir şeyler var mı?
Burada hiç işimize yarayacak bir şey yok. Abla! Yüzümü boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacağım.
Neye boyayacaksın?
Karton ket yapacağım.
Aa Nisa beni de yap.
Tamam gel. Gel otur abla şuraya.
Nisa çabuk ol, gelecekler.
Tamam. Uf, gelmeden bitirseydik.
Oluyor mu Nisa?
Oluyor oluyor.
Nisa kapıdan sesler geliyor. Buraya mı gelecekler? Çabuk ol.
Yapıyorum, bekle. Bende de ne akıl varmış ya. Gel şimdi beni yap.
Tamam.
Çabuk ol, çabuk ol.
Tamam Nisa dur. Oldu oldu Nisa.
Tamam şimdi bizi kedi sanacaklar, hadi gidelim.
Tamam. Nisa hızlı.
Onlara bak, kavga ediyorlar.
Nisa bizi gördüler.
Abla kıpırdama, kedi gibi dur.
Nisa kediler nasıl duruyor bilmiyorum ki. Bak bakıyorlar.
Bizi kedi sandılar işte abla, çık gidelim.